Yürümek gerek kardeşim, yürümek gerek. İşte uygar dünya, işte atanın çizdiği yol. Yürümek gerek kardeşler, karanlığı aydınlık, uzağı yakın etmek için yürümek gerek.
Tören yöneticisi. Yürüyün komşular, durmayın sakın. Geliniz yollara hep akın akın. Sevgiyle, şefkatle bizlere bakın. Bugün bayram, Cumhuriyet günüdür.
Bayrak filama. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Şanlı Türk bayrağımız.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el, daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın, bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri.
Atatürk Ortaokulu.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bir vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir, bu et kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek ki şimdi sen bin can gibisin.
Cumhuriyet Ortaokulu.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız. Çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün. Hepsi bizim işte bugün.
Fazıl Ahmet Paşa Ortaokulu.
Kanını toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Mirza Çalışkan Ortaokulu.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık, ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Mustafa Tunç Ortaokulu. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Şehit Müftü İmam Hatip Ortaokulu. Ey şimdi süzgün dalgalarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Vezirköprü İmam Hatip Ortaokulu.
Yurt için savaşmak şanlı bir düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Vezirköprü Yatılı Bölge Ortaokulu. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ahmet Faik Ediz, Kız Anadolu Lisesi.
Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün. Bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, şimdi gene tunçtan kalkan gibisin.
Ayşe Hatun, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Köprülü Mehmet Paşa Anadolu Lisesi.
Ne güzel bayram bu, ne güzel seyran. O güzel rengine hayranım hayran. Uğruna bir değil bin canım kurban. Sevgimi, aşkımı anla bayrağım. Dalgalan şerefle, şanla bayrağım.
Köprüler Anadolu Lisesi. Vurulmuşum toprağına taşına, yerde gezen gökte uçan kuşuna, baharına, yazına, kara kışına. Vurulmuşum eli kalem, eli kazma, eli kürek tutan, yüzü toprak kokan, sınırlarında omuz omuza yatan insanlarına.
Şahinkaya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Ey bütün cihana bedel Türkeli, açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin.
Vezirköprü Anadolu İmam Hatip Lisesi. Kurşun yarasından derindir yaram, özgürlüğüm yoksa yaşamak haram, kardeş bildiğimle açılmaz aram, yaşasın hürriyet, sağ olsun vatan. Sanma ki yıkıldım, sanma ki bittim, kendini namlunun önüne ittim, ölümü gözümü kırpmadan gittim, yaşasın hürriyet, sağ olsun vatan.
Vezirköprü Anadolu Lisesi.
Yırttı ufuklara umut güneşi, yarama merhemsin can cumhuriyet. İmdada yetiştim bir tabip gibi, hayat damarında kan cumhuriyet. Kalplere iksirsin, başlara bir taç, hasta gönüllere güzel bir ilaç. Feyzi nimetine tüm dünya muhtaç, her şeye değersin şan cumhuriyet.
Vezirköprü Hatice Kemal Kayalıoğlu Fen Lisesi.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür, ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanını toprağa katanımız var, bayrağın altında yatanımız var, destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Vezirköprü Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi.